Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sapan köpek balığıyla kasacağız. Mecha Shark Jira. Hmm. Amacım yassı çekiç köpek balığını almak. Şöyle bir köpek balığı. Şurada kasları var. Şöyle yüzgeçleri çekiç kafasıyla, mor rengiyle hediyelerden hediye almıştım. Neyse, atomik köpek balığı. Bir kostümüne bakalım. otuz elması alabiliyorum. Alsam mı? Almasam mı? Bilmiyorum. Param yetiyordu ama sapan köpek balığının kostümünü yani kısaca bu videoda yassı çekiç köpek balığını alacağız. Ama ilk önce sapan köpek balığıyla kasacağız. Herhalde artık insanları tekte yiyorum. Bir bakayım. Bir bakayım, bir bakayım. Evet, tekte yiyorum. Az önceki ses için özür diliyorum. Ben yapmadım. Size geldi mi bilmiyorum. Ben yapmadım ama. Çekilin yoldan, köpek balığı geliyor. Eskiden bende köpek balıkları gözükmüyordu ama bug'ı düzeltmişler. Şurada da büyük beyaz var.
Hungry Shark Evolution mi? Hungry Shark World mi? Hayır. X L köpek balığı lazım. <laughs> Balon balıkları şişince öyle oluyor. Batık gemiye bir girelim. Büyük beyazla aynı yüzeceğim. Ne olacak? Hayır, hayır. Hayır. Durun. Evet. sekiz seviye daha kasacağız. Sanırım. Evet arkadaşlar, ben biraz para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, anca bu kadar kasabildim. Yani biraz daha kasacağım Arap Denizi'nde. Bu sefer kaydı durdurmayacağım. Kaydı durdurmadan kasacağız. Dün. Kendi türümden yedim az önce. Yunuslara tek atıyorum. İtici güçle yok et.
İtici gücüm dolsun. Ya! Su altı akıntısı. Hayır, bu yere girmemeliydim. Sanırım iki yüz dört para kasmışız. Niye üç milyon kez dalgıç spawnlanıyor? Spawnlanıyor. Hayır, cam göz yani Mako. İyi, üç yüz altmış altı para kasmışız. Arkadaşlar, yassı çekiç başlığı alamadık. Bu videomuz da bu kadar olsun. Hoşçakalın, bay bay.